Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka ve dijital pazarlama çalışmalarımız için kullandığımız otomasyon oluşturma araçlarının bir diğerini artık kanalımızda incelemeye başlıyoruz. Zaten hatırlarsanız bununla ilgili daha önce bir kapsamlı SEO Agent'ı sizlere tanıtmıştım. Yine kendi yaptığımız bir SEO Agent'tı ve bu araçla ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz. Aracımızın adı n8n. Ben bunu genellikle n8n olarak telaffuz ediyorum ama siz kusurunuza bakmayın. Şimdi aracımız ilk olarak fiyat bazlı baktığımızda başlangıç olarak 24 euroluk bir fiyatta karşımıza çıkıyor. Make'e baktığımızda, yani daha önceki kanalımızda ele aldığımız araca baktığımızda 11 dolarla başlıyor. Neredeyse iki katılık bir fark var. Buradaki temel farklılık Make üzerinde çalışmalar operation bazında gitmekteyken n8n üzerinde aktif senaryo bazında ve bunların toplam olarak oynatılma sayılarına gitmekte. Ama buradaki en büyük fark stepler unlimited olabiliyor. Yani Make'de siz bir senaryo oluşturduğunuzda ve bu senaryo çerçevesinde içerisinde yer alan modüllerin kaç kere çalıştırıldığı 10.000 kredisinden düşerken n8n'de bu değil, toplam senaryonun kaç kere çalıştırıldığı baz alınmakta. O yüzden buradaki fiyat biraz daha farklı. Ama açıkçası söylemek gerekirse n8n biraz daha teknik ve daha fazla şeyi yapabilme kapasitesi bizlere sunuyor. Ama Make'de daha fazla entegrasyon seçeneği var ve daha kullanış anlamında kullanıcı dostu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fiyat anlamında da kullanım bazına göre sizin ihtiyacınız neyse daha fazla senaryo, daha az oynatmaysa o zaman Make daha avantajlı olacaktır. N8n'e girdiğinizde, sign in dediğinizde karşınıza bu şekilde bir alan çıkacaktır. Workspace'iniz karşınıza çıkar. Workspace'inizin içerisine girdiğinizde de workflow'larınız karşınıza çıkmaktadır. Bunlardan birçoğunu zaten sizlere tanıtma fırsatı bulmuştuk. İnaktif ve aktif şeklinde baktığınızda da otomatik hale getirildi ya da otomatik halden kaldırıldı gibi çalışmalar yapılabilmektedir. Yeni bir workflow oluşturmak istediğinizde buraya tıklıyorsunuz ve karşınıza Make'deki gibi modül ekleme aşamaları çıkmakta. Modül ekle dediğinizde birçok seçenek sizleri karşılıyor. Manuel trigger'lar, app'e bağlı eventler, yani Telegram, WhatsApp gibi eventler seçebilirsiniz. Mail, Gmail gibi yapılar seçebilirsiniz. Hepsini buradan trigger olarak belirleyebiliyorsunuz. Mesela bir tane trigger seçelim.
Google Sheets diyelim. Google Sheets dedikten sonra bir row eklendiğinde seçimini yaptığınızda ilk olarak bu modüllerde Credential yani giriş bilgilerine izin vermeniz gerekiyor. Bu modülümüze izin vermek için, Google Sheets'imize izin vermek için buradan tıklıyoruz ve New Credential'a tıkladığınızda sadece Gmail bağlantınızı onaylayarak buraya izin verebiliyorsunuz. Bu en basit credential'lardan bir tanesi. Herhangi bir API key istemeyecektir. Bir Client ID, Client Secret istemeden sizlere bu şekilde bağlantıyı sunmuş olacaktır. Bu bizim bağlantımızın oluşturulduğu anlamına geliyor. Modüller eklendiğinde bu şekilde gözükmekte ve bu bizim çalışma alanımız, gördüğünüz gibi oldukça komplike bir çalışma alanını karşılıyor. Yenisini ekleyerek de şu şekilde mesela rastgele bir tane ekleyelim. İstediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Ayrıca bir trigger'dan bir tane daha eklediğinizde yine şu şekilde senaryonuza dahil etmiş oluyorsunuz. Make'de bunu yapmak için router'lar koymamız gerekmekteydi. Ancak burada router değil, direkt kendiniz bir tane ekleme yapıp bu şekilde bağlıyorsunuz ve bu da sizin için güzel bir kullanım kolaylığı sağlamakta. Modülleri isimlendirmek için sağ tıklayıp bu şekilde isimler verebiliyorsunuz. Bu bence senaryo için önemli. Input'umuz nereden geliyor, hangi isimdeki input'tan geliyor gibi sorularla çok karşılaşacağız. Ve çok fazla adımı olan bir senaryoda bu da bizim için önem arz etmekte. Şuradan save ettiğimizde yine çalışma bizim için kaydedilmiş oluyor ve artık gönül rahatlığıyla bunu kullanabiliyoruz. Burada biz sizlerle ne yapacağız? Çok fazla AI agent yapacağız. Çok fazla çalışmayı içeri bağlayacağız ve bu da bizim için güzel bir eğitim serisi olacaktır. Make ile kıyasladığımızda teknik olarak n8n çok daha efektif bir araç. Kullanım kolaylığı açısından bence Make biraz daha giriş seviyesinde bir araç ve ayrıca senaryonuz eğer çok fazla step barındırıyorsa tüketim anlamında Make daha fazla tüketebiliyor. Genel fiyatlandırmada da n8n iki katı daha fazla fiyata sahip ama buna rağmen sizin senaryolarınız çok daha komplike ise ve ayda 2500 tane senaryo uygulanması sizin için problem değilse, yeterliyse bu aracı tercih etmenizde bence bir sakınca yok. Buradan aktif ettiğinizde, tabi aktif etmek için şu an bunları tamamlamamız gerekiyor. Şöyle workflow'umuza isim verelim ki karışmasın. Bunları aktif ettiğinizde sizlere tabi manuel olarak aktif ediyorsanız bunu otomatik hale getiremiyorsunuz. Bir Telegram bağlantısı, bir WhatsApp gibi bağlantı kullanırsanız da bunları aktif edip schedule edebiliyor olacaksınız. Ki onları da eğitim serimizin ilerleyen versiyonunda sizlere anlatma fırsatı bulacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.